Selamünaleyküm arkadaşlar. Dersimiz İslam Mezhepleri Tarihi 4. ünite Ehl-i Sünnet vel Cemaat. Şimdi bu ünitemizi tamamladıktan sonra ne tür kazanımlarımız olacak buna bakalım. Ehl-i Sünnet vel Cemaat'in oluşum sürecini, görüşlerini ve teşekkül eden alt grupları hakkında yorum yapabileceğiz. Daha sonra Ashâb-ı Hadis ve Selefilik kavramlarının ifade ettiği anlamlar, doğuşu ve görüşleri hakkında bilgi edinerek etkilerini tartışabileceğiz. Daha sonra Ashâb-ı Rey ve Kelam mezheplerin doğuşu ve görüşleri hakkında açıklama yapabileceğiz. Eş'arilik ve Maturidilik mezheplerinin oluşum süreçleri, görüşleri, ileri gelen bilginleri ve yayılışlarını değerlendirebileceğiz ünitemizi tamamladıktan sonra. Daha sonra bu üniteyle alakalı önemli anahtar kavramlarımız sünnet ve cemaat, Ashâb-ı Hadis bir diğer ismiyle Selefiye yani öncekiler, Ashâb-ı Rey bir diğer ismiyle Halefiye yani sonrakiler, Eş'ariye ve Maturidiye bu ünitemizle alakalı önemli anahtar kavramlarımız. Şimdi bu ünitemize giriş mahiyetinde şunları söyleyebiliriz. Şimdi ilk İslam toplumu yani ana kitle, bu ana kitleden ilk ayrılma Harici ve Şia ile birlikte meydana gelmiştir. Daha sonra Hariciye yani Havarice tepki olarak Mürciye ortaya çıkmıştır. Yine Hicri 2. yüzyılın başlarından itibaren ilahi sıfatları nefyeden ayrı bir topluluk ortaya çıkmıştır. Bu da Cehmiye'dir arkadaşlar. Yine bu saydığımız itikadi mezheplerden sonra özellikle itikadi konularda nasları tevil ederek aklı nakilden üstün kılmaya çalışan Mutezile mezhebi de yavaş yavaş teşekkül etmiştir. Şimdi bu saydığımız mezhepler ve bu görüşte olan mezhepler sahabi ve tabi'in alimleri tarafından ayrıca Müslümanların çoğunluğu tarafından ehli bidat diye adlandırılmıştır. Bu saydığımız mezhepler ve diğer bu görüşte olan mezhepler. Daha sonra ehli sünnet akaidi arkadaşlar Hasan el Basri'den itibaren sistemleşmeye başlamıştır. Daha sonra Hicri 2. ve 3. yüzyılda bir taraftan itikadi konularda naslara sımsıkı bağlanmayı zaruri ve yeterli gören İmam-ı Malik, İmam-ı Şafii ve Ahmet bin Hanbel gibi ehli hadis alimlerin oluşturduğu kesimce temsil edilmiştir ehli sünnet akaidi. Diğer taraftan nasları esas almakla birlikte itikadi meselelerin akıl ilkeleriyle desteklenmesi gerektiğini kabul gören Ebu Hanife ve öğrencileri tarafından temsil edilmiştir ehli sünnet akaidi. Ayrıca İbn Küllab el-Basri Haris el-Muhasibi, Ebu Ali el-Karabisi, Ebu'l Abbas el-Kalanisi gibi alimler de bu ehli sünnetin oluşum sürecinde önemli pay sahibi alimlerdir değerli hocalarım. Şimdi 4. Yüzyılın başlarında sünni mezheplerin oluşumuna zemin hazırlayan bazı önemli sebepler var. Bunlardan birincisi Mutezile mensuplarının nakli ihmal edip orta yolu aşan akılcı bir metodu takip etmeleri. Yine Mutezile mezhebinin Abbasi halifeleri Memun ve Mutasım zamanındaki yükselişlerinden faydalanarak inanç ve düşünce özgürlüğünü engellemeye çalışmaları, yine Mutezile'nin Kur'an mahluktur öğretisini halka dayatarak halkın sevip saydığı Ahmet bin Hanbel gibi alimlere eziyet ederek mihne olayına sebebiyet vermeleri de bu ehli sünnetin oluşumunu hızlandıran, zeminini hazırlayan önemli sebepler arasında yer almaktadır değerli hocalarım. Daha sonra ehli sünnetin isimlendirme ve kavramsal çerçevesine bakacak olursak, sözlükte sünnet, yol, gidiş, adet demektir. Sünnet Kur'an'da Allah'a nispet edilerek Allah'ın değişmez kanunları anlamında sünnetullah şeklinde kullanılmıştır. Kelam ilminde bidatın karşıtı olan sünnet, Hazreti Peygamber'in yolu, ilk Müslümanların Resulullah'tan tevarüs ederek takip ettikleri anlayış ve çizgiyi ifade etmektedir sünnet kavramı. Daha sonra topluluk anlamına gelen cemaat ise ıstılahta İslam ümmetinin çoğunluğu, yani sevad-ı azam alimler, bilhassa müçtehit alimler topluluğu demektir cemaat ıstılahta. Ehli sünnet mensuplarına sünnete tabi olanlar manasında sünni denmektedir değerli hocalarım. Ehli sünnet vel cemaat terkibi uzun bir zaman diliminde terimleşmiştir. İlk defa Şerhül Fıkhıl Ekber eserinde Ebu Leys Semerkandi tarafından kullanılmıştır ehli sünnet vel cemaat terkibi. Bunun altyapısında, yani ehli sünnet vel cemaat terkibi, yani bu terkip kullanılmadan bunun altyapısını oluşturan ehli hadis, ehli eser, ashab-ı hadis, ashab-ı eser ve sünni gibi terimler kullanılmıştır. Ehli sünnet tabirinin çok daha önce Hasan el Basri tarafından kullanıldığında hatırlatmak gerekir. Tam ismi ehli sünnet vel cemaat olan ehli sünnet, Hazreti Peygamber'in, sahabenin ve onların yolunu takip eden ilk nesillerin inanç sahasındaki görüş ve tercihlerini benimseyip izleyen geniş kesimlere verilen isimdir ehli sünnet. Sünnetin zıttı bid'at, cemaatin zıttı ise tefrika olarak anlaşılır değerli hocalarım. Ehli sünnetin doğuş seyrini net olarak ortaya koymak bazı zorlukları da beraberinde getirmektedir. Ancak şu söylenebilir ki Hazreti Peygamber'in vefatının ardından fitne hadiselerin ortaya çıkmasıyla sünni çizgi kendisini belli etmeye başlamıştır. Hazreti Osman Efendimizin şehit edilmesi ve sonrasında yaşanan siyasi olaylar kafalarda soru işaretleri meydana getirmişti. Bu olaylarda ölen ve öldürülenlerin Allah katındaki durumu nedir? İnsan kaderine mahkum mudur? Büyük günah işleyenin durumu nedir? Büyük günah sahibi hala Müslümanlar arasında yaşamaya devam edebilir mi? Bu sorular ve bu sorulara verilen farklı cevaplar etrafında oluşmuş fırkalar karşısında Müslümanları bir arada tutacak, tefrikayı engelleyecek mutedil fikirlere ihtiyaç vardı. İlk dönemlerde Cemel ve Sıffin savaşları sonucunda İslam toplumundaki siyasi ayrılıklara karşı, özellikle harici fırkalaşmaya karşı genel dini yapı cemaat ya da ehli cemaat olarak tanımlandı. Daha sonra ehli sünnete verilen çeşitli isimler bulunmaktadır. Bunlar ehli sünnet, ehli cemaat, sevad-ı azam yani büyük topluluk, fırkayı naciye yani kurtuluşa eren fırka, ehli hak yani hak ehli, ehli hüda doğru yola ulaşanlar topluluğu manasında bu isimler verilmiştir. Yine ehli sünnetin muhalifleri tarafından kötüleme amaçlı verilen isimler mevcuttur. Bazı Mutezile ve Şii kaynaklarda Haşviye, Mücbire, Müşebbihe, Nasibiye gibi isimler verildiği görülmektedir. Ehli sünnet özellikle Mutezile tarafından sıfatiye yani Allah'ın zatından ayrı kadim sıfatları vardır dedikleri için sıfatiye, sıfatçılar, daha sonra fiili sıfatlar dediğimiz o fiili sıfatları tevil yapmadan kabul ettikleri için müşebbihe, mücessime, daha sonra özellikle Eş'ari'nin kabul ettiği insanın kaderinde cüz'i iradesi etkili değildir dediği için mücbire adı verilmiştir. Daha sonra Allah ile mahlukat arasındaki benzetmeyi kaba buldukları için de Haşviye ismini vermişlerdir. Şia tarafından kullanılan aşağılayıcı bir diğer isim de Nasibe'dir. Nasibe ise Hazreti Ali ve Ehli Beyti ümmetin tayin edilmiş lideri saymadıkları için bu ismi vermiştir Şia. Bu tabirler, yani şu gördüğümüz tabirler daha çok Sünniliğin ehli hadis kanadı için kullanılmıştır değerli hocalarım. Şimdi ehli sünnet ve cemaat tabiri mutedil tasavvufi grupları da içerisine aldığı için geniş şemsiye bir kavramı ifade etmektedir ehli sünnet ve cemaat tabiri.
Ehl-i sünnetin doğuşu ve gelişiminden bahsedecek olursak Hasan el Basri ve Ebu Hanife burada önemli isimlerdir. Hasan el Basri'nin yönetimin ve toplumun ıslahı için hariciliğin isyan fikrine karşı çıkışı sünni siyaset anlayışı için sağlam bir temel teşkil etmiştir. Yine Hasan el Basri'nin haksızlık karşısında nasihat yöntemini uygulaması Emevi idarecilerine yazdığı mektuplarında da yapılan yanlışları eleştirmiştir. Toplumda fitneye yol açan unsurlardan tümüyle kaçınılması gerektiğini öğütlemiş, hatta bu konuda Hazreti Ali Efendimiz'i bile hatalı bulmuştur. Yine Basri'nin büyük günah işleyen kişiyi İslam dairesi içerisinde görmesi ve insanın fiillerinde kaderin mutlak belirleyiciliğini reddetmesi, yani cebiri reddetmesi sünnilik için önemli referanslar sayılmıştır değerli hocalarım. Ehli sünnet akaidinin oluşumunu etkileyen diğer önemli bir isim Ebu Hanife'dir. Bazı kaynaklarda mürciye gruplarından birinin kurucusu olarak gösterilmesi, o dönemde mezheplerin henüz teşekkül aşamasında olmasından kaynaklanmaktadır. Ebu Hanife'nin yazdığı eser yoktur. Ebu Hanife'ye atfedilen eserler öğrencileri tarafından toplanmış yazıya geçirilmiştir. Ehli sünnetin temel inançlarını oluşturduğu görüşlerinden bazıları Ebu Hanife'nin şunlardır. Allah sayı yönünden değil, ortağı bulunmaması yönünden birdir. Peygamberlerin hepsi günahlardan, küfür ve çirkin fiillerden münezzehtir, yani uzaktır. Peygamberlerden sonra en üstün insanlar sırasıyla Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman ve Hazreti Ali'dir. Helal saymamak şartıyla büyük günah işlemiş olsa bile bir Müslüman küfürle suçlanmaz. Bir müminin kafir olmamakla birlikte fasık olması caizdir. Nebilerin mucizeleri ile velilerin kerametleri haktır. Allahu Teala ahirette görülecektir. İman dil ile ikrar ve kalp ile tasdikten ibarettir. Peygamberlerin şefaati haktır. Kıyamet ve hesap haktır. Bunlar Ebu Hanife'nin bazı önemli görüşleridir. Ehl-i sünnet kavramı ile ifade edilen ana kitlenin zihniyeti mevali arasından Hasan el Basri ve Ebu Hanife ile başlamış ve Cumhur-u Ulema denilen alimlerle devam etmiştir. Bu Cumhur-u Ulema alimlerinden ilki Malik bin Enes'tir. Yine dönemin siyasi ve kültürel şartları içerisinde sünnete ayrı bir anlam yükleyen İmam Muhammed bin İdris Şafii önemli bir isimdir. Şafii, Mutezile ile aynı dönemde yetişmiş ve fikirlerini belki de Mutezile'ye tepkisel bir ortamda oluşturmuştur. Şafii'nin sünneti ilahi bir vahiy, Kur'an'daki kitap ile anılan hikmeti de sünnet diye tevil etmesi ve Resulullah'a itaati Allah'a itaat olarak görmesi sünnilik tarihinde çok önemli bir boyuttur değerli hocalarım.
Ahmet bin Hanbel ise Mihne olayında Mutezile yanlısı devlet adamlarının işkence ve baskılarına maruz kalma pahasına Şafii'nin başlattığı bu geleneği sünnet üzere yaptığı daha güçlü bir vurguyla devam ettirmiştir. Hatta ekolünü tamamen hadis metinlerine dayandırarak aklın yol göstericiliğini çoğu zaman bir kenara itmiştir. Ehl-i sünnet çizgisini oluşturan fıkıh mezheplerine paralel olarak önceki yani selef sünnilik ile sonraki yani halef kelamcı sünnilik arasında köprü vazifesi gören İbn Küllab, El-Muhasibi, El-Kalanisi gibi alimler de bu bağlamda hatırlamak gerekmektedir. Şia'nın fırkalaşma sürecini tamamlaması, sünniliği taşıyan ana bünyeyi de kendi inançlarını sistemleştirmeye yöneltmiştir. Ehl-i sünnet tarihinde Hicri 4. asır çok önemli bir dönemdir. Bir taraftan Ebul Hasan el-Eş'ari, diğer taraftan Hanefi ekolünün inanç esaslarını sistemleştiren Ebu Mansur el-Maturidi kelam ekolünü yaymaya başlamıştır. Ancak ehli sünnet çatısını çatan 4. ve 5. Hicri asırlarda yazdıkları mezhepler tarihi kitaplarında bu iki ekolü yan yana getiren Abdülkahir Bağdadi ve Şehristani gibi alimlerdir değerli hocalarım. Söz konusu sünni çatı her ne kadar çatılmış olsa da ehli sünnet içerisindeki bu farklılaşma sona ermiş değildir. Sünni bünye içinde iki ayrı usulün belirginleşmeye başladığı gözlenir. Bu iki usul ehli sünneti hassa ve ehli sünneti amme adlarıyla anılmaktadır değerli hocalarım. Şimdi bunlardan birincisi olan ehli sünneti hassa. Selefiye yani sahabe ve tabiun neslini takip eden fukaha ve muhaddislerin yolu olarak tarif edilir Selefiye. Selefiye sünnet çizgisinde olmaya özen gösterdikleri ve selefin ittifak etmediği meselelere hiç girmedikleri için ehli sünnet hassa, hadis merkezi düşündükleri ve mesaillerini hadisleri toplayıp onları açıklamaya hasrettikleri için de ehli hadis adı verilmiştir. Hicri 3. asırda bu grubun yolunun Kur'an ve sünnet yolu olduğu ifade edilir. Kur'an ve sünnette belirtilen inanç esaslarına akıl ve reye pek müracaat etmeden, tevil yapmadan inanmaktadırlar. Bu grubun itikat alanındaki imamı Ahmet bin Hanbel'dir değerli hocalarım. Şimdi bir diğer grupta ehli sünneti amme. Amme arkadaşlar umum yani çoğunluk manasında umumu ifade eden bir kelimedir. Yani çoğunluk tarafından ehli sünneti amme kabullenildiği için bu ismi almıştır. Hicri 2. yüzyılda başlayan tercüme faaliyetleri yine değişik kültürlerle karşılaşılması, Selefilerce benimsenen itikadi esasların akli ilkelerle doğrulanması ihtiyacını doğurmuş ve öncülüğünü Ebu Hanife'nin yaptığı diğer bir usul ortaya çıkmıştır. Bu hareket Eş'ari ve Maturidi'nin kelam ekolleriyle canlılık kazanmıştır. Bu çizgi Sünniliğin büyük bölümünü oluşturduğu için, yani etkilediği için ehli sünnet-i amme aklı yani reyi önemseyerek sadece nakle bağlı kalmadığı için de ehli rey adını almış. Daha sonraki yüzyıllarda oluşup geliştiği için de Selefiye'nin mukabili olarak sonrakiler manasında Halefiye adını almıştır. Bu iki usulü bünyesinde barındıran ve İslam düşünce tarihindeki ulemanın cumhurunu temsil iddiasında olan ehli sünnet ekolü bugün Müslüman dünyanın yaklaşık %85 ila 90'ını oluşturmaktadır değerli hocalarım. Şimdi ehli sünneti hassa dediğimiz, selefiye dediğimiz, ehli hadis, ashab-ı hadis dediğimiz bu birinci grubu daha detaylı inceleyeceğiz. İslam kaynaklarında genellikle bilinmektedir ki Müslümanların İmam-ı Şafii'den önce az önce saydığımız ehli sünnet hassa, ehli sünnet amme dediğimiz bu iki gruba ayrılmıştı İmam-ı Şafii'den önce. Ashab-ı hadis az önce baktığımız selefilik, ashab-ı rey de halefilik. Şimdi ashab-ı hadis insanları hadislere bağlamaya teşvik eden ve bunun dışındaki fikirlere uymaktan sakındıran gruptur ashab-ı hadis. İmam-ı Şafii ve ashabı bu sıfatla anılan en önemli topluluk olarak tanınmıştır. Şu farkı belirtmek lazımdır ki muhaddis sadece rivayet ve ravilerin hallerini bilmeye muktedir olan kimseyken ashab-ı hadis ise haberle istidlal yapabilen ve ondan ahkam çıkarma usulünü bilen kimse demektir. Yani muhaddis ve ashab-ı hadis arasında böyle bir farklılık vardır. Bu durumda hadis ehli hakkında nas bulunmayan herhangi bir meselede asla görüş belirtmez. Bunlar Hicaz ehli yani Malik ve ashabı, Şafii ve ashabı, Süfyan es-Sevri ve ashabı, Ahmet bin Hanbel ve ashabı, Davud bin Ali ve ashabından müteşekkildir. Başka bir tasnife göre ehli hadis 5 tabakaya ayrılmıştır değerli hocalarım. Bunlar Malikiye, Şafiye, Hanbeliye yani bildiğimiz Hanifi mezhebinden geriye kalan 3 mezhep. Daha sonra Hüzeymiye, Raheviye olmak üzere 5 tabakaya ayrılmıştır. Ashab-ı hadis tabirinin sadece Şafilere has olduğunu belirtenler de vardır değerli hocalarım. Şimdi ashab-ı hadisin temel özellikleri İnanç esasları konusunda naslarda ifade edilen esasları olduğu gibi kabul etmeleri, bilhassa Allah'ın yet, vec, istiva gibi haberi sıfatlarını yani müteşabihat konularını hiç tevil etmeden tasdik etmeleri ve akli delil aramamaları ashab-ı hadisin, ehli hadisin, ehli sünnet-i hassanın temel özellikleridir değerli hocalarım. Şimdi ashab-ı hadis, ehli hadis, selefiye, ehli sünnet hassa dediğimiz bu selefiye Hicri 2 ila 4. asırlar arasında yaşamış ve ana bünyenin önde gelen tefsir, hadis, fıkıh ve Arap dili alimleri tarafından temsil edilmiştir. Selefiye'nin klasik kelam kaynaklarında rastlanan inanç esaslarını ortaya koymada takip ettikleri metodik yani yöntemsel prensipleri tasdik, takdis, aciz itiraf, marifet ehline teslim olma, sukut, imsak ve keftir arkadaşlar. Şimdi tasdik, Kur'an ve sünnette Allah'ın isim ve sıfatlarını olduğu gibi kabul ettikleri için tasdik etmek manasında tasdik prensipleri vardır. Daha sonra takdis yani kudüs, mukaddes kelimesinden aynı kökten gelen takdis de yani kutsallaştırmak, mukaddes kılmak manasında Allah'ı layık olmadığı isim ve sıfatlardan tenzih etmek yani mukaddesleştirmek. Aciz itiraf ise müteşabihatın bilinmesinde aczini itiraf ediyor. Yani biz bu noktada aciziz, müteşabihatı bilemeyiz diyorlar. Daha sonra marifet ehline teslim olma ise müteşabihat hakkında Nebi ve ashabın açıklamalarına tabi olmakta onların prensipleridir. Sükut, cahilin müteşabihat hakkında soru sormaması, alimin de bu soruya cevap vermemesi de sukut prensibiyle ifade ediliyor. İmsak aynı şekilde sabahları yani oruç tutacağımız zaman imsakla yemeği bırakırız. Yani yemekten kendimizi çekeriz artık. İşte müteşabihat ayetler hakkında da tevil yapmaktan çekinmek, geri durmak da imsak prensibiyle ifade ediliyor. Daha sonra kef, itikaden şüpheli olan meseleleri kalben de düşünmemek aynı zamanda kef prensibi ile ifade ediliyor. Daha sonra Selefiye'nin en dikkat çeken görüşleri Allah'ın yed, vec, istiva gibi haberi sıfatlarını hiç tevil etmeden kabul etmeleri, Kur'an'ın mahluk olmadığı üzerindeki vurguları, hayır ve şerrin bütünüyle Allah'tan olduğuna inanmaları, rü'yetullah'ı kabul etmeleri yani Allah'ın cennette görüleceğini, ahirette görüleceğini, imanı tasdik, ikrar ve amel olarak üçlü tarifleri, ameli imanın bir parçası saymaları, iman ile İslam'ı birbirinden ayırmaları, büyük günah sahibini tekfir etmeden imandan çıktığını ama İslam'dan çıkmadığını söylemeleri, kıyamet alametleri ve ahiret ahvalini ayet ve hadislerde geçtiği şekilde yorumsuz kabul etmeleri, kelam metodunu kötülemeleri, bidatçılardan uzaklaşmaları, Bu Selefiye'ye has görüşleridir değerli hocalarım. Yine bu süreçte önemli isimler var arkadaşlar. Ebu Ubeyd Kasım bin Sellam, Yahya bin Ma'in, İbni Ebi Şeybe, Darimi, Buhari, İbni Kuteybe, Abdullah bin Ahmet bin Hanbel, Hallal, İbni Ebi Hatim, Berbehari, Teberani, İbni Batta, İbni Mende, Lalekai, Kadı Ebu Yala el-Ferra, Herevi, İbni Akil, İbnül Cevzi, İbni Kudema gibi alimler de bu dönemde, bu süreçte önemli isimlerdendir değerli hocalarım. Bu ekol genellikle Hanbeli mensupları tarafından oluşuyordu. Eş'ari kelam ekolünü izlemeyen Maliki ya da Şafiler de bu grup içerisindeydi. Selefiler bütün görüşlerinin bu usul ve itikadı canlandıran Ahmet bin Hanbel'e ait olduğunu söylüyordu Selefiler. Selefiye ekolü Hicri 8. yüzyılda İbn Teymiye tarafından tekrar canlandırılmıştır. İbn Teymiye, kelamcılar, felsefeciler, Şiiler ve tasavvufçular ile kitabi bir mücadeleye girerek donuklaşmış ekolü yeniden canlandırmış, yeni bir ruh kazandırmıştır. Sonrasında İbn Kayyim el-Cevziye, İbnül Vezir ve Şevkaniye gibi alimler bu ekolü devam ettirmişlerdir. Selefiye inancı Hicri 12. yüzyılda Muhammed bin Abdülvehhab tarafından Arap Yarımadası'nın merkezinde Necd bölgesinde Vahhabiye adı altında yeniden güçlü bir şekilde seslendirilmiştir. İbni Abdülvehhab'la gelen yenilik, Selefiliğin siyasallaşması ve Suud Hanedanı nezdinde bir devlet mezhebine dönüşmesidir. Çoğu meselede Hanbeli mezhebinin görüşlerini paylaşırlar. Selefiler ile Eş'ariler arasında büyük görüş ayrılıkları vardır değerli hocalarım. Bir dahaki dersimizde kaldığımız yerden Ashab-ı Rey ve Kelam mezheplerinden devam edeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar sizden ricam acizane şu kanalıma abone olmanızı istiyorum. İstatistiklerde bakıyorum arkadaşlar. Genellikle videolarımı izleyenlerin %70'i abone olmayan kişiler izliyor arkadaşlar. Lütfen videonun altından abone ol butonuna tıklayın. Bana da aynı zamanda katkıda bulunmuş olursunuz. İnşallah böylece arkadaşlarınıza tavsiye edin. Eksikliklerim, fazlalıklarım varsa videonun altına mutlaka yorumlara yazmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.